Kaklık Mağarası. Diğer adı neydi Osman?
Haydar Baba.
Haydar Baba. Evet.
Yerel adıyla Haydar Baba.
Evet.
Bak suyu kesmişler. Beyaz şey.
Pamukkale travertenleriyle aynı diye yazıyor. Keskin bir kükürt kokusu var. He?
Telefonu gitsin de kendisine sonra. Çamur var orada. Ekstrema sürüyoruz ya. O çamurdan sürüyorsun.
Şimdi baksana şimdi.
He, var.
Evet,
He.
Ne?
Burada çamurdan eksema türü gibi şeyle o çamurdan sürüyorsun.
çamur vardı.
He.
Şifalı.
Ha, anladım. İyi geliyor cilt.
Ha, Sağlık Bakanlığı'na gitti. Laboratuvarda incelendi. Onay var yani belgesi var.
Zaten keskin bir kükürt kokusu var.
Hı, evet.
Kükürt cilt hastalıklarına iyi geliyor deniyor ya.
İşte oradan girebilirsin şuradan. Git çamurdan al gel sür.
Pamukkale travertenleri gibi görünüm olan yeri var mı?
Tabii şuradan gideceğiz oraya.
He.
Bakacağız ya.
Bembeyaz.
Evet. Burası da kendinden kaynayan suymuş gene.
Ay harika.
Evet, evet.
Rengi çok güzel.
Bu dönüyor mu yoksa dönüyor, dönüyor.
Dönüyor, dönüyor.
Denizli, Honaz, Kaklık Köyü. Ve Kaklık Mağarası'ndayız.
Ben atarım yani.
Harika.
Bunlar normal beyaz. Suyu yeni bırakmışlar da ondan beyazı kaybolmuş.
Bunlar traverten gibi olanlar.
Bunlar normal traverten.
Evet. Suyu salınca beyazlaşıyor.
Beyaz yapıyor. Şurası da İçgöl.
Efendim?
Burası da İçgöl. Kaynağın olduğu yer. Yukarısı dış göldü.
He.
Burası İçgöl.
Evet. Bayağı akarsu var burada.
Osman, okuduğuma göre tepesi çökmüş.
Evet, burası çökmüş zamanında olaylar.
He. Hı hı.
Burası eskiden bu su buradan gidiyordu, Ege Denizi'ne dökülüyordu. Yer altından.
He. Sonra ne oldu? Yönünü mü değiştirdiler?
Sonradan yönünü değiştirip tünelle arazi aldılar.
Evet.
Sulama kaynaklı şimdi.
Evet.
Evet.
Evet, Traverten, Pamukkale travertenleriyle aynı yapıda. Doğa harika. Evet, o şu çökmüş olan kısım.
Normal ışıklandırma olsa daha güzel.
Evet. Kaklık Mağarası. Denizli, Honaz'a bağlı Kaklık Köyü'nde.
Demek ki bunlar şey var. Traverten türü beyaz zaten bunlar.
Evet. Tam traverten görünümü. Elektrikle ilgili bir sorun olduğu için onun azizliğine uğradık ama yine de gözüküyor. Evet, evet, harika. İşte. Tabii burayı herkes bilmiyordur sanıyorum, değil mi?
Yok, bilmiyorum da abi çıkardı bunu yaptı yani. Biz yerel olarak biliyoruz da.
Evet.
Bak.
Evet. Evet.
Yani şimdi ışıklandırma yok ya, normal ışıklandırma olsa projektör vuruyor.
Evet. Daha beyaz gözüküyor.
Tabii.
Tamam.